Arkadaşlar Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ya Habibi öldüm.
Bugün sizlerle beraber yanımda kankamla Efe kankamla arasında. Lan ne oluyor?
Ya oğlum demedim.
Kanka videoyu açtım. Kanka videoyu açtım.
Ya benim yanımda bir tane şerefsiz var, küfür edip duruyor.
<laughs> Vallahi döveceğim la. Ama.
Ana.
Oğlum sen niye şey... Allah'ım sana.
Ne?
Oğlum şunu alacaksın direkt. Beni izle kardeş. Video çekiyorum ben. Hop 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 hop.
Non stop ya.
Adam. Nerede bu? Kardeş. Nerede?
Söyle. Ne?
Kısacası bir kendini tanıt.
Konuşsana.
Kısacası bir kendini tanıt videoya.
Ne diyor? Oğlum duymadım. Bir daha söyle. Düzgün söyle. Duyulmuyor.
Kısacası bir videoyu tanıt. Ananı.
Oğlum duyamıyorum ya. Bitti. Bombanın sesi geliyor.
Bak kısacası videoyu bir tanıt. Adın ne? Söyle.
Senin anladım, nasıl tanıtabilirim ki videoyu? Millet duymasın. Tamam. Dışarıdayım ya.
Oğlum biraz A'dan gel kanka, A'dan gel, tamam mı? Bana yanım.
A'ya gidelim.
Oğlum sen niye hep böyle geziyorsun lan? Heh gel. Bak gel bana. Gel gel gel. A'dan gidelim. Bombacı A'dan gidiyor.
Oğlum duyamıyorum lan, dışarıdayım. Vallahi duyamıyorum. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. Sen ben gel gel, vereceğim sana telefonu.
Altta, yukarıda yukarıda. Bina var.
Yukarıda mı adam? Silah var, tamam, ben onu yukarı çıkıp indirmeye çalışacağım.
Hayır anasını.
Öldü lan.
Araçımız. Oğlum AKD'yi al ya.
Alamadım ya, öldürdü direkt.
Sen kaç seviyesin?
Bilmiyorum ki seviye ne oğlum. Ben keyfine oynuyorum, bakmıyorum seviye zart tutacak. Bana ne amına koyayım.
Bunu YouTube'da paylaşacağım ben.
Paylaş bana. Bir dakika lan, senin kaç abonen var?
Çok değil. Boş ver sen ya. Ben sana söyleyeyim.
Ya kaç abonen var oğlum?
Bilmiyorum ki.
3 mü? <laughs>
Yani onun... Oha. Bir de- Oğlum ya bu neden bu kadar çok kasıyor? Yani şu an oyun bile oynayamıyorum. Kanka sen yine mi öldün oğlum ya? Arkada geliyor, arkadan geliyor. Bunlar da hadi Allah aşkına. Ya bak. Hepsi bot lan.
Hepsi bot da ben dışarıdayım, oynayamıyorum fazla.
Hangi şehirdesin?
Ben mi?
He.
Ben Adıyaman'dayım.
Ben neredeyim biliyor musun?
Ben Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik Belediyesi.
O adam şey mi çekti la? Oğlum bak gitme, ölürsün öyle. Yanıma gel ya.
Bana silahım yok, silah lazım. Abi silah yok abi. Aha öldü. Dışarıdayım, keyfini oynuyorum. Bak öyle insanlar geçiyor yoldan, utanıyorum.
Oğlum oyun çok kasıyor ya. Pingin daha az var.
Şarjı kaç? Ha tamam.
Lan oğlum bak böyle bir şey yok. Bu ne lan? 5-0.
Kaybediyoruz.
Oğlum hiç yenemiyoruz lan. Biz bot muyuz? Kardeş A gel A. Kanka A gel.
Gidelim. Ya.
Bak gelir sonra.
Bak tutuyor bir de, pise bak ya. Ana. Lan bu molotof attı lan, dikkat et, molotof attı. Temiz bura, aşağı gel.
Lan oğlum.
Kim vurdu lan seni? Anam. İyi iyi.
Ya 5-1 bir tur alabildik. Çevirebilsek çok iyi olur ya. Ha, aslında karşı A gel, A gel, yine A gel.
Ya boş ver. A'ya gideriz de adamlar biliyorlar A'ya gideceğiz.
Oğlum boş ver ya.
Ya vurma vurma. Ya piçin biri vurdu bana direkt bütün canım gitti ya. Bu ne ya? Nasıl oynayacağım ben bunu? Flash gidiyor. B'ye gitsek daha mantıklı olur. Herkes A'da bekliyor.
Kaç ben kaç. Ya şuna bak ya.
Kanka sen oynayacak mısın? Oynayacağım. Gel otur o zaman beni izle. Al. Kanka çıkmam lazım. Ana bacı sövmek için girdim seninle karşılaştım. Neyse bay bay.
Babacı söylüyor. Tövbe. Flash yedi o. Oğlum flash yedi ya.
Bomb has been planted.
Ya oğlum bir kere de çevirek var ya, iki tur var. Yani onların kazanmasına iki tur, bizim kazanmamıza altı. Yani karşıdaki bizden bizim kazanmamıza denk geliyor. Abi bizim hatamız. Oğlum bu ne ya? Ya ben de sana sıkayım böyle o zaman. Bak orada bekle, sakın ayrılma oradan.
Bir yerden gelecek illa. Beyler adamsınız. Adamsınız beyler yani. Böyle bir şey yok. Flash at. O geldi. Nerede o? Bak işte. Oğlum bana ne flash? Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz var ya. Oğlum bu da Efe çıktı. Efe çıktı valla. Her şey düzeldi. Doğaya mı gittin? Oğlum bir anda bu karşı takımdan sandım. Tamam. Abiniz kral işte. Arkadaşlar bu arada çok uzun zamandır video çekmiyorum. Hatta benim İsmail Efe TR diye YouTube kanalım vardı. Onda stand-up videolarımın hepsi var.
Onda Standoff videoların hepsi var da. Bir kere de sanırım. Bekliyorum ya. Tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Efe çıkınca 6-6'ya. Normalde 6-1'di. Maşallah ben de ölmeden gidiyorum ha. Üçüncüyüm ama. Binada o. Binada saklanıyor. Aşağıda.
Bomb has been planted.
Okey alırsın. Sağ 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 sağ. Long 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 long. Long. Long var. Tamam, bu da çok iyi oynuyor. Şimdi AWP'yi çekmenin sırası geldi. Zaten en son tur olduğu için AWP ile hepsini alacağım inşallah. Önden ben gidiyorum. Buraya ben kapacağım. O çıktı.
Bomb has been planted.
Oğlum hepimiz aldık.
Başka.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Yani böyle bir Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu arada kanalıma abone olup videoma like atmayı kesinlikle unutmayın. Ama neyse, hadi bay bay.